Herkese iyi hafta sonları arkadaşlar. Uzun süredir Koton ve Lilak videosu yapmıyorduk grafikle ilgili. Sadece hisseyi izlemeye almıştım. Ee, dediğim gibi haftalık, aylık kapanışları takip ediyordum sürekli. Önceki videoları da YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Ee, grafik çalışmaları ve destek dirençlerimizi ya da neleri beklediğimizi orada da açıklamıştık. Kapanışların nasıl gelmesi gerektiğini. Bu hafta kapanışı gerçekleşti. Bununla ilgili de kısa bir yorumlama yapacağız grafik üzerinden. Ee, öncelikle buradaki bir ufak düşen kırılımı gerçekleşti. Gördüğünüz gibi e, buradaki düşen kırılımının gerçekleşmesi hisse adına iyi oldu. Aslında onayı da alındı hissenin. E, ama kendini tekrardan yirmi bir T L seviyesine doğru geri çekti. Bu dört saatlik bir grafik. Bunu günlüğe alırsak gördüğünüz gibi günlükte bir düşen kırılımı geldi arkadaşlar. E, geri çekilmeler şu an normal olacaktır. Hisse çok yukarıdan düşmüş olabilir e, ama bu tabi alan kişilerin maliyet durumları da çok önemli. Ha, gördüğünüz gibi bir düşen kırılımı geldi, tepkisi geldi ve geri çekilme burada gerçekleşiyor. Şu an yirmi bir liranın üzerinde kaldığı sürece Koton'da artık yukarıya doğru biraz hareketlenme isteyeceğiz. E, hareketlenmelerin gelmesi gerekiyor artık. Ve gelmediği sürece ne olacak? Baskı devam edecek. Şöyle yirmi bir liraya kadar bir teminat bölgesi bence alınmalı Koton'da. Çünkü yirmi bir lira üstünde kaldığımız sürece düşüşün önü biraz daha yavaşlayacak. Daha ne kadar düşecek diyorsunuz ama dibin dibi de var. Şu anda buralarda maliyet düşürmek mantıklı. Ee, biraz daha hisse geri çekilip de bu fiyatlardan maliyet çekerseniz en azından yukarıda alan arkadaşların maliyet oranları düşmüş olur. Bence bu bir fırsat. Tabii nakit pozisyonları olanlar için e, değerlendirebilirler. En azından hisse yükselip de maliyet düşüreceğine bu düşük seviyelerde maliyet düşürmek bence daha mantıklı olacaktır. Hissede bu bölge önemli. yirmi bir bölgesi bizim için önemli olan konu, yani yirmi bir T L bizim önemli olan konumuz, destek bölgemiz. Bu bölge Yukarıda da her zaman dediğimiz gibi daha önceki videolarda da söyledik. yirmi iki liranın üstünde sürekli kapanış görmemiz lazım. Yani haftalık, aylık, günlük, artık ne derseniz saatlik, on dakikalık, beş dakikalık. Ee, burada yirmi iki elli üstü şart oldu. yirmi iki lira elli kuruşun üstünde hisse kapanışlar gerçekleşirse ne olur? Buradaki baskı azalır. Hisse biraz daha yukarıya doğru kendini atabilir. Yani yirmi bir lirayla yirmi iki elli bölgesi takip edilmesi gereken bir bölge. Bu iki fiyat aralığında hisseyi takip etmek gerekiyor şu anda. E, fiyat olarak makul fiyatlarda ama lot sayısı yüksek hissenin halka arzlar döneminden beri şu anda yatay pozisyonda ve aşağı doğru sürekli bir düşen trend vardı. Düşen trendi bozdular, yukarıya doğru hareketlendirdiler. Şuradaki düşen trend bölgesi var, aşağıya doğru verdikleri, e, sürekli temas ettiği bölge. Bu bölgeye tekrardan isteseler indirebilirlerdi ama indirmediler. Burada yatay bir destek bularak tekrardan yukarıya doğru endeksin de hareketiyle ilgili kendilerini yukarı attılar. Halka arzlar biraz kendini toparlamaya çalışıyor. İnşallah yeni halka arz gelmez. Gelirse eğer e, yine iş içinden çıkılmaz. Koton'da değişen bir şey yok arkadaşlar. Daha önceki videolarımda da var zaten. Onu da kanalımdan dediğim gibi izleyebilirsiniz. Koton'da değişen bir şey yok. Takip etmeye devam ediyorum. yirmi iki elli üstü kapanışlar geldiği zaman farklı fiyatların önü açılabilir. yirmi beş T L ve otuz T L bantlarına doğru tekrardan fiyatlar gelebilir. Ama dediğim gibi e, kapanış fiyatları çok önemli. Yani buradan Koton çizip de Twitter'a atıp da beş yüz T L olacak, iki yüz T L olacak demek bence boş bir iş. Şu anda ne yapacağız? Kapanışları takip edip sırayla gitmesi gerekiyor. yirmi iki lirayı kırsın, yirmi beş olsun, oradan elli T L olsun, yüz T L, iki yüz T L. Yani hedefler, fiyatlar kırıldıkça verilmeli. Buradan kafasına göre hedef vermek zor. Ee, izlemeye devam ediyoruz Koton'da. Yani bir değişiklik yok. Sorunlu olan bir bölge yok. Zaten dibi artık dip çalışmalarını yapıyor. Hareketli ortalamalara da bakarsak e, gördüğünüz gibi buradaki yirmi iki bölgesinin üzerinde hisse al fiyatına gelir. Düşeni de kırar. Biraz daha kendini rahatlatır. Bu bölgeyi de destek olarak tutarsa yukarıya doğru tekrardan farklı fiyatlar takip edebiliriz. Koton bu şekilde.
Bir de Lilak. E, Lilak bakalım ne durumda. Onun da performansı düşüktü. Evet, gördüğümüz gibi Lilak'taki daha önceki çalışmamız duruyormuş. Ee, burada yirmi dokuz T L bandını kırması gerektiğini söylemişiz bir önceki videomuzda. Onu da izleyebilirsiniz. Ama kırmamış. Gördüğünüz gibi şurada bir temas geliyor. Ee, şu hareketli ortalamayı kaldıralım, kafamız karışmasın. Bakın burada bir temas geliyor. dört günlükte kırmamış. Geçememiş hisse. Yirmi altı kırk destek bölgeleri olduğunu, buradaki yatay destek bölgesi olduğunu söylemişiz. Altına sarkmış hisse, altında fiyatlayıp tekrar o bölgenin üstüne atıp oraya yakın bölgede kapanış yapmış. Yani hiçbir değişiklik yok arkadaşlar hisselerde. Hisseler sadece şu anda günlük yüzde bir, yüzde iki yukarı, eksi bir, eksi iki aşağı olarak devam ediyor. Bundaki değişikliği yapmayacağım. E, fiyatlar geçerli. İki fiyat aralığında izliyoruz şu anda. Şuradaki desteği sadece değiştireceğim. Onu da hemen sizlerle paylaşayım. O desteği de maalesef alt banda şuradaki yatay bölgeye koyacağız. E, çünkü oradan da bir destek bulmuş kendisine şu bölgeden. E, o bölgede yirmi beş elli bölgesi olmuş destek. Dirençlerimiz de hala geçerli olan şuradaki yirmi altı seksen ve bizi yukarıda bekleyen asıl hedef yirmi dokuz T L bandının geçilmesi. Bunlar geçilmediği sürece hiçbir şekilde Lilak'ta para kazanmak kolay olmayacak. Bu bölgeler kırılmalı. Kırılıp üstünde tutunup tekrardan kırıp üstünde tutması lazım. Sonra yeni hedefler verilmeli. Aynı Koton'da söylediğim gibi geçerli olan hedefler verilmeli. Önceki videolarımda da söylüyorum sürekli, yani fiyatlar kırılmalı. Burada iki tane takip edeceğimiz bölge var. yirmi beş T L, yukarıda yirmi dokuz T L. Yani arada bir dört T L'lik bir tepki yapabilir. Yani şöyle yirmi dokuz liraya burada gördüğünüz gibi buradaki tepki gelmiş, düşmüş. Tekrardan hafif yukarıya doğru inme yapmış. Buraya kırıp tekrardan bu bölgeye tepki yapabilir. O zaman da deriz ki tamam, buradan bir çanak yapıyor. Burayı kırıyor. Buradan devam edecek. Yani bunları izlemek gerekiyor. Şimdiden boş boş konuşmaya gerek yok. Piyasada çok insan boş konuşuyor. Ben takip ediyorum. Şu kadar olacak, bu kadar olacak. E, kimseye kanmayın. Kendiniz bu işi öğrenip Çizin, araştırın, hisselerinizi seçin ve alın. E, lotları toplayın. Piyasa hiçbir yere kaçmıyor. Yeni yatırımcılar için söylüyorum. Onlar da zaten artık anlamış oldu piyasanın hiçbir yere kaçmadığını. Bir iki tavan alayım derken bu işin içinde kalıyorsunuz. Bence dikkatli olun. Bir sonraki videoda önümüzdeki hafta sonu olacak. Oradaki kapanışı da takip edeceğim. Ee, dediğim gibi bin aboneyi bekliyoruz. bin abone olduktan sonra canlı yayınlarda başlayacak YouTube'da. Canlı yayınlarda hem sohbet hem hisse paylaşımlarım olacak. Bunun da bilgilendirmesini yapayım. Herkese şimdiden iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum.